Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Aşağı Dudullu Ümraniye İstanbul'dan sesleniyoruz. Özel Hekimler Cerrahi Tıp Merkezi'ne konuk olduk ve uzman estetisyen Sayın Mihrican Tümay ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Mihrican Hanım, gerçekten burada bulunmaktan çok mutluyuz. Çünkü e, o kadar yaptığınız işle uyumlu ki, e, keyifte döşenmiş bir mekan ki burası. Hani insanın içi açılıyor, hani hasta olası geliyor ya da ne bileyim, yani her cümle kurulabilir buradan dolayı.
Teşekkür ederim.
E, buraya gelen sevgili konuklar diyorum, dostlar diyorsunuz onlara. Çok şanslı diyorum. Burası kaç yılında bizlerle buluştu?
Teşekkür ederiz. E, hastanemizin geçmişi, açılışı doksan üç yılıdır. Biz medikal estetik e, bölümünü genişletip başlatalı yaklaşık bir buçuk yıl oldu. E, her günde yenilemeye, güncellemeye, e, hastalarımıza iyi bir şekilde hizmet vermek için hala çabalıyoruz, gayret gösteriyoruz.
Bunun için de buradayız diyorsunuz.
Bunun için de buradayız, evet.
İyi ki buradasınız diyoruz tabii ki biz de. Burada verilen hizmetler gerçekten e, kaliteyle orantılı olarak, uzmanlıkla orantılı olarak bizlerle buluşuyor. Hangi hizmetler diyelim bu, bu şartlarda?
E, lazer epilasyon, zayıflama, cilt bakımı, leke tedavileri, botoks, dolgu, plastik cerrahi operasyonlar, saç ekimi, bir bayanın ihtiyacı olabilecek her konuda yardımcı oluyoruz, her konuda hizmet veriyoruz. Haftanın yedi günü e, hizmet vermekteyiz. Uzman arkadaşlarımız, güler yüzlü personelimizle birlikte e, haftanın yedi günü herkesin bizden hizmet alması mümkündür.
Peki efendim, e, bu aldığımız hizmetler kaçla kaç arası oluyor?
Ee, sabah dokuz, akşam yedi buçuk cumartesi dahil, pazar günleri de sabah on ile beş buçuk arası hizmet vermekteyiz.
Durmak yok diyorsunuz.
Durmak yok.
Her şey bayanlar için.
Bayan, bayanlara hizmet. <laughs>
<laughs> Bir uzman kadro dedik tabii ki. Kaç kişilik bir kadro diyelim?
Evet. Ee, uzman estetisyenlerimiz var, e, hemşire bayanlarımız var, artı halk, halkla ilişkilerde e, arkadaşlarımız var. E, görüşmelerde, danışmalarda, kişileri yönlendirmelerde ben varım. E, artı bir plastik cerrahimiz, bir dermatoloğumuzla birlikte e, çok güçlü bir ekibimiz, ekibimizle birlikte gümbür gümbür gidiyoruz inşallah.
O zaman biz de buradan görünmeyen kahramanlarımıza, uzman kadromuza da teşekkür ediyoruz. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz.
Evet.
Sağlık deyince tabii gene buradan konu açacağım. Burada yapılan çalışmalar uzman ellerden bizlerle buluşması çok çok önemli ama bir o kadar da bizlerin sizleri seçerken dikkat etmemiz de çok önemli. Peki biz sizleri nasıl ayırt edebilmeliyiz? O kadar fazla böyle işleri yapan mekanlar var ki.
Evet.
Ee, şimdi öncelikle artık zaten bu konuda Sağlık Bakanlığımız da çok hassas bir şekilde e, çalışıyor. Artık bu tip işlemlerin ciddi bir şekilde e, sağlığı tehdit edici yerlerde de yapıldığından dolayı tamamen hastane ortamlarında yapılması e, için Sağlık Bakanlığımız da çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Denetimler hızlandı.
E, denetimler hızlandı. E, bel- mutlaka yapılan e, işlemlerin hijyenik ortamda olması, sağlık sektörlerinde e, yapılmasını ah takıldı.
Ee, Sağlık Bakanlığı e, sıkı bir takipte.
Kişiler, evet, kişilerin bu şekilde tercih etmesi gerekiyor.
Değil mi?
Mutlaka sağlık kuruluşlarında artık bu tip işlemlerini yaptırsınlar ki e, hem sağlıkları hem paraları e, boşa gitmesin.
Boşa gitmesin. Ee, Burada dediğiniz gibi fiyattan ziyade uzman kadroyu araştırmak gerekiyor. Hastane ortamını araştırmak gerekiyor ki sonrasında başımız gerçekten ağrımasın.
Evet,
Çünkü sonu hüsranla biten birçok çalışma bizlerle buluşuyor. Bu anlamda izleyicilere duyurulur diyoruz.
maalesef.
Böyle mekanları ihtiyaç dahilinde tercih ederken lütfen bir hastane ortamında olmasına hassasiyet gösterelim. Peki efendim, burada tabii ki bir önemli konuda, özellikle sizlerin başını ağrıtan konuda sevgili gelen hastalarımızın e, bu takipleri. Yani e, hani bir süreç dahilinde gerçekleşiyor bunlar.
Evet.
Belirli bir süreçte bunların taahhüdünde bulunuyorsunuz bize. Ya da ne bileyim bunları bulunduktan sonraki bakım süreci var, uygulama süreçleri var. Yani ben diyorum ki hani bunlar dört dörtlük olduğu takdirde siz de yüzde yüz tabii ki garanti verebiliyorsunuz. Ama peki ya bu, bu durumda hastaları nasıl yönlendiriyoruz?
Şimdi hastalarımıza ilk geldiğinde eğrisiyle doğrusuyla, öyle olursa nasıl olur, böyle olursa nasıl olur? Bunların hepsi konusunda bilgilendiriyoruz hastalarımızı ve yakın takipteyiz. Ee, bir sonraki randevularını mutlaka geldikleri gün ayarlıyoruz. Yine peşlerini bırakmıyoruz. Bir gün önceden arıyoruz, kendilerine hatırlatıyoruz. Ee, gelmeyen hastalarımızı mutlaka arıyoruz. Ee, zamanınız geçti, gelmediniz, bu sefer sonuç alamazsınız diye. E, hastamız gelip buradan kapıdan dışarı çıktıktan sonra bizle ilişkisi kesilmiyor. Her zaman onları yakın takipteyiz ki güzel sonuçlar alabilelim. Müşterilerimizin mutluluğu bizim de mutluluğumuzdur.
Süpersiniz. Ee, onların atlamalarına izin vermiyorsunuz. Sıkı bir takiptesiniz. Ekibimiz başında da söyledik. Kuvvetli, sağlıklı sonuçlar elde etmek için elinizden geleni yaptığınız için de sonsuz teşekkürler ediyoruz uzman kadronuzla birlikte. Peki efendim, burada yeniyiz, bir buçuk yıl olmalı dediniz ama hedefler çok büyük diye biliyorum.
Evet.
Hedefler neler diyelim o zaman?
Hedefimiz çok daha büyük bir e, kitleye hitap edebilmek, e, Sesimizi duyurmak, e, artı teknolojiyi yakından takip ederek en son sistem, en yeni sistemlerle şu anda olduğu gibi yolumuza devam ederek en kaliteli, en yüksek hizmeti hastalarımıza sunmaktır.
Süpersiniz. Her şey konuklar için diyorsunuz burada.
Evet.
İnşallah bu kaliteyle bu başarı uzun yıllar bizlerle olur diyoruz.
İnşallah.
Ama hep bu gülümsemeyle birlikte sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Aşağı Dudullu Ümraniye İstanbul'dan Özel Hekimler Cerrahi Tıp Merkezi'nden sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.